Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çift siper nasıl yapılır onu göstereceğim. Maalesef ikinci bir telefonum olmadığı için dıştan çekim yapamayacağım. Genelde çift siperi anlatmak için dıştan çekim daha faydalı olur. Ama yine e, buradan e, nasıl bastığımı anlatarak göstermeye çalışacağım size. Şimdi çift siperin en çok kullanılması gereken şampiyon demir üstünlük, ay, sonsuzluktur. Demir sonsuzluk. O yüzden e, Efsaneler Cehenneminde sağ yoldaki demir üstünlükte göstereceğim size nasıl olduğunu. Vision'ı Arcus aldım. Yanına da Vision aldım. Böyle e, sınıf avantajı olsun ve işte özel saldırı atabilelim diye aldım. Çünkü burada biliyorsunuz gücümüz çalınıyor belli bir vuruş yaptıktan sonra. Şimdi çift siper e, böyle ilk vuruşu enerji saldırısı olup da siper yemeyen şampiyonlar içindir genellikle ve demir bunun en iyi örneğidir. Şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim sizlere. Şöyle bir, iki. Elimi kaldırıyorum ilk vuruşunu yaptıktan sonra. Sonra bir daha zamanla, zamanlayarak basıyorum. bir, iki. Aynen bu şekilde. Bazen ilk vuruşundan sonra ağır saldırı yapmayı tercih edebilir. O zaman geri kaçarsınız. bir, iki. Zırhını parçalayalım, daha rahat oynarız. Vision sinerjisini almamın sebebi de işte metal şampiyonlara da ee, yetenek isabeti ve güç kazanmasını kaybettiriyor. Sadece robotlara değil. Bir. Heh, bakın ağır saldırıya kaçtı bu kez. Bir, iki. Bu şekilde yapıyorum gördüğünüz gibi. Bir, iki. Şimdi kıralım, parçalayalım zırhı. Rahat dövüşelim. Yapsın özel saldırısını. Ne yapıyor bu? Yerinde yaptı resmen. Değmedi bile bana. Evet. Gördüğünüz gibi çift siper yapıp yapıp duruyorum. Bir. Ağır saldırıya kaçtı. Bir, iki. Bir. Ağır saldırı. Bir, iki.
Evet. Genelde bu şekilde yapılıyor gördüğünüz gibi. Bir ağır saldırı. Bir ağır saldırı. Yerinde özel saldırı attı gene mal. Bir, iki. Gördüğünüz gibi. Elimi kaldırıyorum ilkinden sonra bir daha basıyorum zam- zamanlayarak. Hı. Evet, devam edelim. Bir. Son bir kere daha yapalım. Bir. Ah, basamadım. Bir, iki. Al bakalım. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde yapılıyor çift siper. Ee, tam zamanında basarak yapacaksınız. Şimdi çift siperi e, en çok kimlerin üzerinde yapmanız gerekiyor ondan bahsedeceğim. İlk önce en önemlisi tabii ki demir sonsuzluk üstünde yapmanız gerekiyor. Ee, en çok onda lazım olacak. Ondan sonra da domino da yapabilirsiniz. Çünkü domino'nun e, atılma saldırısı biliyorsunuz bazen siper yemeyebilir. Onu kendinizin yapması gerekebilir. Tekrar ikinci bir sefer yani. Ee, yetenek isabetinden kaynaklı bir şey oluyor bu. Domino'nun. Ondan sonra hmm, başka başka buz adamda yapmanız gerekebilir. İlk, ilk siperinizi hemen kaldıracaktır. Ondan sonra bir daha yapabilirsiniz. Hızlıca siper. Buz adamda da buna başvurabilirsiniz. Ondan sonra unuttuğum bir şey var, biri var mı diye kontrol ediyorum. Vision Arcus'ta da yapabilirsiniz. Çünkü Vision Arcus e, ilk süper yeteneği açıksa <coughs> ilk siperinizi azimle almayabilir. Ondan sonrakini yer ama dolum süresine girdiği için. Vision, kopyalı Vision Arcus'a karşı da e, yapabilirsiniz çift siper yöntemini. Karadul'da da yapabilirsiniz. Biliyorsunuz yetenek isabetinizi düşürüyor. İlkiniz, ilk bloğunuz siper atmayabilir. İkincisi de atmayabilir tabii ama yine de denemeye değer çift siperi. Evet. Genellikle bu şampiyonlara çift siper yapmalısınız. Onun dışında sersem bağışı olup da blok yapmanız gerekiyorsa hasarı azaltmak için yine çift siper idealdir. Eğer Cull Obsidian'ınız veya Proxima Midnight'ınız yoksa çift siper idealdir. Çünkü Cull Obsidian çift siper, yani çift siper yapmanız gerekir. Çünkü Cull Obsidian ve Proxima Midnight her türlü siper yapabilmektedir. Eğer bağışıklıkları olmadığı sürece bu enerji saldırısı olsun, e, mermi saldırısı olsun her türlü e, siper yapabilirler Cull Obsidian'la Proxima Midnight. Ama siper bağışıklığı olması hariç. Yani sersem bağışıklığı. Bu, bu videomun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer çift siperle ilgili anlamadığınız bir şey olursa sorularınızı bekliyorum. Nasıl çalıştığını iyice an- anlatırım tekrar size. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.